Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bay Duygusal Çocuk, yani Burhanettin Çoban. Bugün sizlere yedi yaşında vefat eden, hayata gözlerini yuman bir çocuğun ailesinden gördüğü şiddet ve arkadaşları tarafından dışlanmasının ona yansıttığı acı ve hikayesini sizlere anlatacağım ve geriye ise bıraktığı insanı allak bullak eden mektubunu sizlere bu videoda okuyacağım ve konuşmalarımı, son konuşmalarımı videodan sonra yapacağım. Başlayalım. Bu hikayeye yürek dayanmaz. yedi yaşındaki çocuk ailesi yüzünden öldü. Ivan isimli yedi yaşında bir çocuğun ailesinden gördüğü şiddet ve arkadaşları tarafından dışlanmasının ona yansıttığı acının hikayesi. Minik Ivan bir gün yine hastaneye gitti ve bundan sonrasına yürek dayanmaz. yedi yaşındaki Ivan'ın hikayesi ve trajik ölümü sizi allak bullak edecek. Ailesi tarafından şiddet gören ve sosyal hayatı da berbat olan Ivan hastanede yapayalnız öldü. Geriye ise bıraktığı insanı allak bullak eden mektubu kaldı. Günümüzde Ivan gibi milyonlarca çocuk var ve hepsinin kabusu aynı. İşte yaşadıklarını kimseye anlatamayan altın kalpli bir minik çocuğun hikayesi. İşte Ivan'ın ağzından hikayesi. Adım Ivan ve yedi yaşındayım. Annem ve babamı ne kadar çok sevsem de onlardan korkuyorum. Beni hep dövüyorlar. Nedenini ise bilmiyorum. Bu sabah uyanıp okula gittim. İyi bir öğrenciyim ve öğretmenlerim beni seviyor. Sınıf arkadaşlarımı da seviyorum. Ama hiç arkadaşım yok. Bu yüzden teneffüslerde hep sınıfta kalıyorum. Her gün aynı yırtık pırtık pantolonu ve tişörtü, ayakkabıları giydiğim için bana gülüyorlar. Kimse benimle oynamak istemiyor. Arkadaş edinmeye çalıştım ama benim pis olduğumu söyleyip arkadaş olmak istemiyorlar. Bir gün okul çıkışı uzun süredir orada duran ceketi aldım. Kimsenin değil gibiydi. Kar yağarken eve gittim. Rüzgar da esiyordu. Hem kar yağıp hem de rüzgar eserken yürümek çok zor oluyor.
Birden yere düştüm. Biri üzerime atladı ve seni kimse sevmiyor aptal çocuk dedi. Önce sırtıma sonra da karnıma tekme attı. Sonra beni orada bırakarak kaçtı. Ağladım. Üşüdüğümden veya canımın acıdığından değil, tek bir arkadaşım bile olmadığı için ağladım. Ve gelir gelmez annem saçımdan çekti. Neredesin sen? Üstün niye kirli? Sana yemek falan yok. Odana git ve ben diyene kadar çıkma dedi. Annemin dediği gibi yaptım. Ve odama gittim. Ertesi günde odamdan çıkmadım. Hem çok acıktım hem de çok üşüdüm. Notlarım giderek düştü. Babama her haber verdiklerinde beni dövdü. Bir kere öyle bir dövdü ki işaret parmağımı hareket ettirememeye başladım. Kırık gibi yani, düşünsenize. Ondan sonra işaret parmağımı hiç hareket ettiremedim ve benimle daha da dalga geçtiler. Aradan uzun süre geçtikten sonra göğsümde ağrı hissetmeye başladım. Annem ve babam canımın acımasını umursamıyorlardı. Akşamları yatağımda uzanırken tek bir şey diliyordum. Canımın yanmamasını istiyordum. Yoksa annem ve babam daha çok kızıyorlardı. Onları gerçekten çok seviyorum. Okulda ertesi gün öğretmenimiz hayalimize ait bir resim çizmemizi istedi. Diğer çocuklar arabalar, roketler ve oyuncaklar çizdiler. Ben bunları çizmedim. Bunları sevmediğimden değil. Çünkü en çok istediğim şey beni seven bir anne ve babaydı. Ben de bir aile resmi çizdim. Bir anne, bir baba ve bir çocuk. Hep beraber oyun oynuyorlardı ve çok mutluydular.
Çizerken bir yandan da sessizce ağladım. Keşke beni çok seven bir annem ve babam olsaydı. Resim gösterme sırası bana geldiğinde herkes güldü. Bana gülenlere şöyle dedim. Bu benim en büyük hayalim. Kahkahalar daha da arttı. Bense ağlamaya başladım ve şunları söyledim. Lütfen bana gülmeyin. Bu benim en büyük hayalim. Bana vurabilirsiniz. Benden nefret edebilirsiniz. Ama yalvarıyorum gülmeyin. Tıpkı sizinkiler gibi bir aile istiyorum. Sarılan, gülen, okuldan alan ve beni görünce sevinen. Zayıf ve çirkin göründüğümü biliyorum. İskelet gibi parmaklarım var. Ama bana gülmeyin. Öğretmenim gözyaşlarımı silmeye çalıştı. Bazı arkadaşlarım beni anlasa da gülmeye devam ettiler. Yazık. Bir gün sınav sonuçlarımız açıklandığında düşük not aldığımı gördüm. Annemin kızacağını biliyordum. Eve gitmekten korkuyorum ama başka nereye gidebilirim ki? Yavaşça eve doğru yürüsem de varmak istemedim. Annem öfkelendi. Kolumdan tuttu ve yere fırlattı. O sırada bacağımı sandalyeye çarptım. Geri döndüğümde etrafı toplamamı, aksi halde babam eve gelince çok kızacağını söyledi. Annem babama düşük nottan bahsedince önce beni hırpaladı, sonra da suratıma vurdu. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Hastanede uyandım. Ellerimi hareket ettiremiyordum. Pencereden dışarıya bakıp ağladım. Dışarıda aileler çocuklarıyla beraber oynuyorlar ve gülüyorlardı. Neden ağladığımı biliyor musunuz? Annemin bana sarıldığını bile hatırlamıyorum. Annem de babam da beni hep dövüyor. Ama yine de onları seviyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Okulda da çabaladım. Ama beni bir türlü sevmediler. Bir gün yere çay döktüm, beni yine dövdüler. Göğsümde ağrı hissettim. Anneme söyledim ama önemsemedi. Sonra tek başıma hastaneye gittim. Beni görmeye gelmediler. Doktor annemin ve babamın yakında geleceğini söyleseler de onlar hiç gelmedi. Bekledi ve bekledim ama kimse gelmedi. Yine de onları çok seviyorum.
Ivan iki gün sonra hayatını kaybetti. Doktor ise elindeki küçük kağıtta şunların yazılı olduğunu gördü. Bir dakika. Canım annem, canım babam, çirkinim, pisim ve aptalım. Sizi hiç kızdırmak istemedim. Anne, senden tek isteğim içten bir kucaklamaydı. Baba, seninle ise dışarıya çıkmak, elinden tutmak ve bana şarkı söylemeni istedim. Benden utandığınızı biliyorum. Asla istediğiniz gibi bir çocuk olamayacağım. Ivan'ın kalbi aniden durdu. Bütün çocuklar sevilmeyi hak ediyorlar. Ancak çocuk istismarı her saniye, her dakika, her saat ve her gün, her yerde gerçekleşiyor mu? Maalesef. Maalesef bu doğru arkadaşlar. Fazla söze gerek yok. Kapanış konuşmasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, e, anlattığım hikaye bu şekildeydi. İnanın ki çok üzüldüm. Böyle bir aile olmaz olsun ne diyeyim. O duyduğunuz sözler Ivan'a aitti. Annesinin ve babasının canının acımasını umursamadıklarını söyledi. Sizce sizin anneniz böyle bir şey yapar mıydı arkadaşlar? Sizin anneniz o çocuğun annesi olsa ve onun yerine koysa sizce böyle bir şey yapar mıydı arkadaşlar? Böyle bir şey hiç der miydi? Canının acımasını umursamıyorum der miydi arkadaşlar? Soruyorum size arkadaşlar, soruyorum. Yaşamımıza, halimize binlerce kez şükredelim. Benimle de çok dalga geçiyorlar. Benim Vahit dedem öldü. Cevdet amcam öldü. Ali amcam öldü. Hasan dedem öldü. Seyyare ninem öldü. Hakkı amcam öldü. Bir ay önce Metin amcam öldü. Hikmet amcam öldü. Ve e, daha yeni kaybettim. Nizam amcam öldü. Vefat eden büyüklerim var. Nasıl üzülmeyeyim arkadaşlar, nasıl üzülmeyeyim?
Şu anda konuşmakta güçlük çekiyorum. Çok e, üzgünüm şu anda. Rabbim hiçbir çocuğun başına vermesin. Aslında e, orada imam doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Çocuk istismarı her gün, her saat, her dakika ve her saniye gerçekleşiyor mu? Maalesef. Rabbim kimseye yaşatmasın. Allah'a emanet olun. Sağ olun.